Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi tanıtıyorum. Yeni güncelleme arkadaşlar, Paskalya güncellemesi geldi. Yeniden. Ama bu kez My Melody şeyiyle karışımlı bir şey. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Çünkü çok güzel dediler. Çünkü dış kapağından da belli arkadaşlar. Baksanıza kıyafetlere, evlere. Evin içini çok merak ediyorum özellikle. Bakalım. Arkadaşlar siz bunu videoyu durdurup okursunuz. Ay dünya çok tatlı olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bakın My Melody kuraklığı. Ana! Şey arkadaşlar buna gelmişti. Öbür Paskalya güncellemesinde. Hatırlıyorum. Bir dakika arkadaşlar, tavşan şeyimizi alalım. Nerede o? Heh. Zıplama şeyi arkadaşlar. Aa, Sky'la Nimda. Arkadaşlar gizemleri de çözeceğiz bu arada bugün. Admin bana bahar vaktinin yılın en çok çikolata yenen zamanı olduğunu söyledi. Ayrıca gizli hediyeler bulabileceğimiz oyunlarda da oynuyoruz. 1 milyon adet minik havuç buldum. Bu az mı çok mu? Ne? Arkadaşlar 1 milyon bulmuş. Nimda niye öyle şaşırmış? Nasıl yani 1 milyon minik havuç mu? Acayip hızlısın Sky. Bunları nereden buldun böyle? Yıldız olabilmen yeteneğinle mi ilgiliydi? Aa, olabilir arkadaşlar. Sky'ın hız gücü falan olabilir. Admin nerede? Admin'i bulalım. O tavşan, minik tavşan şeyleri nereden bulacağız acaba? Arkadaşlar. Gizli yer bu arada kapandı. Şimdi bir dakika. Havuç bulacağız arkadaşlar minik. Kesin bu zıplama şeyiyle bir alakası var. Ha şu eve bakalım arkadaşlar. Neyse ilk güncellemeyi bir bakalım. Oo, ev çok güzel. Kapıya bakın arkadaşlar. Çok tatlı. Şöyle yukarıya bir bakalım. Burada bir tane daha oda var. Aa, bu da tuvalet olarak kullanılır belki. Başka şurada var. Arkadaşlar kurabiye evine çok benziyor. Ya bu ev bende şu an olsaydı arkadaşlar öyle güzel dekore etmiştim ki. Aşağıda bir oda daha var. Ona da bakalım. Şurada.
Şu ne? Aa, kutu buldum arkadaşlar. Alalım onu. Ay. Siz de alabilirsiniz bu arada. 3 elmas çıkıyor. Şu ne? Bu cam mı ne? Hiçbir şey anlamadım da. Neyse arkadaşlar çıkalım. Evi böyle görmüş oldunuz. Kıyafetimizi de değiştireceğiz bu arada. Böyle korsan kıyafet olmayacak. Tatlı bir kıyafet olacak. Evet. Bakalım. Aa, bu masa şey. Çiftlik güncellemesinde gelen masa. Minik havuç ne? Yani nasıl bir şeye benziyor? Onu bir şey yapabilsem arkadaşlar, anlayabilsem. Bulacağım da. Aa, bakın. Ya hatırlıyorum bunu. Dönme dolap gibi bir şey arkadaşlar bu da. Hızlanıyor ama gittikçe. Başka neler varmış bakalım. Dans mans gelmiş mi? Yok. Burada arkadaşlar, aa bir dakika. Ha, tamam. Arkadaşlar bundan sonra yer çekimi güncellemesi gelebilir. Belki. Neyse biraz ses oluyor arkadaşlar. Kardeşim var çünkü. Başka neler varmış bir bakalım. Aa, gene kutu buldum arkadaşlar. Aa, hayvanımız girebiliyor ama. Bir dakika. Bebek olup alabiliriz belki de. Arkadaşlar siz de bebek olup alabilirsiniz. Evet, 1000 TL çıkıyor. Hemen büyüyelim şöyle bir kıyafetimi. Arkadaşlar bakıyoruz. Oo, çok eğlenceli. Bir dakika. Ay, yanlış yere gittik. Admini bulamıyorum. Aa, çok tatlı. Ha, bunlar arkadaşlar. Aa, bakın arkadaşlar yok oldu. Tamam, siz de öğrenmiş oldunuz arkadaşlar bu arada. Böyle tavşanı yakalayacağız. Elinde havuçlar var. Şu an bir tane yakaladık. Ben gittikçe fazlalaştırırım da. Bakın herkes çok az yakalamaya başlamış. Bir bakalım neler varmış. Şu köprüyü çok sevdim özellikle arkadaşlar, bakın. Çok tatlış. Aa, bu ne? Bu ne ya?
Aa, havuç. Çantamıza koyalım arkadaşlar. Birkaç tanesini. Saklıyorum arkadaşlar ben böyle yeni gelen eşyalı olur, işte yiyecek bir şey olur. Böyle yıllardır saklıyorum çantada. En sonunda açıyorum, böyle bir şeyler yapıyoruz. Bunlar neymiş? Aa, yumurta. Yiyeceğim. Ay, havuç geldi. Bakalım. Ay. Aa evet arkadaşlar. Dükkana da bakacağız. Buralar neymiş? Aa, buralarda havuç topluyoruz. Ay çok eğlenceli. Hiç kimsenin de evi yok arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Şimdi gidelim bir bakalım. Her şeyi tek tek bakacağız, merak etmeyin arkadaşlar. Şu gizemleri de çözersem arkadaşlar ben diğer videomda açıklayacağım. Uzun zamandır videoları çekmiyordum. Tekrar başladım ama. Şimdi arkadaşlar şey geldi. Premium geldi. Aa, üste bak. Çok güzel. Neyse arkadaşlar ben bunları açarım tık diye bu arada. Aa, şapkaya bakın. Şapka çok tatlı. Başka neler varmış? Böyle bir alt var. Etek var şurada arkadaşlar. Ayakkabı var. Ya sonunda çanta veriyorlar. Keşke araç falan verselerdi. Neyse. Arkadaşlar dükkana bakalım neler gelmiş. Oo, vay canına. Pakete bakın arkadaşlar. Ben bunları tabii topladım. Neler veriyorlar? Bakalım. Ya. Az şey. Ya inşallah premium çıkar ya. Bir de arkadaşlar ben bu kızın kıyafetini çok ama çok sevdim. Yani bakar mısın şunun tatlılığına? Ne kadar güzel. Şu erkeğin kıyafetini de sevdim bu arada arkadaşlar. Güzel. Gerçekten de. Ayakkabısı falan. Suratıyla saçını da beğendim aslında ya. Evet beğendim. Aa, bakın arkadaşlar admin şey yapmış. İlk yumurtada civciv. Sonra normal oluyor. Yumurtadan daha çıkmıyor. Sonra yumurtadan çıkıyor. Ay çok tatlı. Çok mantıklı ama. Bu neymiş? Aa, ilk kez şey parasız. İlk kez değil de yani. Çok güzel. Ya en fazla iki ayaklı bahar tavuğu çıkarmış. Sonra beyaz tavşan. Yok. En fazla beyaz tavşan çıkarmış. En nadir olmayanı o yani arkadaşlar. Bakalım. Çikolata lollipop. Aa şey. İçinden bir şey çıkan. Unuttum adını.
Bu ne? Oha, hepsine 10 tane veriyor. Neyse. Bu ne? Bakalım arkadaşlar. Tatlı ol. Aa, tatlı ol. Şimdi anladım. Şu sırt çantasını çok sevdim bu arada arkadaşlar. Neyse, bunların alışverişini de yapacağım. Artık ağlamak yok. Arkadaşlar bunu herkes çok kullanıyor, şu şeyin şapkasını. Çoğu zaman. Yani ben bunu almayı düşünüyorum. Başka bunlar eski. Bu geri mi gelmiş yoksa yok. Ya bunun saçını çok seviyorum arkadaşlar ben. Başka bunlar vardı. Başka bir şey. Aa! Biliyor musunuz arkadaşlar, ben bunun şapkasını çok seviyorum. Çantasını, şapkasını, üstünü, altını, başını. Her şeyini çok seviyorum ben bunun arkadaşlar. Bakın şunun tatlılığına ya. Çok güzel. Ay ağlıyorum. Bu gelmişti bu arada arkadaşlar. Şöyle. Şunun eldivenini beğeniyorum. Çünkü direkt beyaz, sade. Üstünü de beğeniyorum. Aha, bu kanadı işte. Benim en sevdiğim kanatlardan biri. Başka ne gelmiş? Aa! Bakın arkadaşlar. Şey neymiş özelliği? Zıplıyor. Ha. Ay çok güzel. Çok tatlı. Yeni zırh gelmiş arkadaşlar. Bu bir tavşan mı yoksa bir kek mi? Ya. Arkadaşlar. Başka ne gelmiş? Bunun şeyi gelmiş. 5 tane veriyor. Valla 100 elmas verip sadece 5 tane veriyor bize. Allah aşkına yani. Neyse. Aa, motor. Oo. Bayağı fazla. Bu ne ya? Bu yeni gelmiş. Evet arkadaşlar, bu kadar şey gelmiş. Bir dakika, bir şeye bakmam gerekiyor. Tamam. Başka Aa, Monster Lab gelmiş. Hemen girdik. Yes! Anında girdik arkadaşlar. Saniye 1. Oy. Bir şey kırıldı arkadaşlar. Boş verin siz.
Buradan gideceğim. Öykü, şu yerdekini alır mısın?
Yerde ne var?
Fıstık kırıyorum arkadaşlar. Aha, anında bulduk.
Yani hiçbir şey yok ki.
Nasıl yere bir şey düştü? İlkini ben buldum arkadaşlar. Yaşasın. İkincisi burada mı? Ay, çeviremiyorum ekranı. Ekran dönmüyor. Ay. Hı. Tamam. Herkes buldu. Hayır hayır ya. Of. O geliyor, kesin geliyor. Hemen gireyim. Bekliyoruz. Şöyle. Oh, tehlike geçti. Hemen çıkalım. Nerede bu? Sinyal verip verip gidiyor. Öykü, kapımı kapatır mısın? Ya bulamadım ya. Yok, daha yok. Ya niye her geldiğim kapı kapanıyor? Son bir tane kalmış. Onu da bulalım bari. O açıldı. Dönüyorum, dolaşıyorum. Aha, biri buldu. Cidden biri buldu. Vallahi buldu. 92 saniye var. Of. İnşallah geri gidebilir. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Allah. Niye tam da yoluma çıkıyorsun? Arkadaşlar. Ben gittim arkadaşlar şu an. Evet, kapıyı kapatır mısın? Gittim arkadaşlar. Evet, izliyoruz. Direkt ben şöyle izleyeceğim. Böyle daha zevkli oluyor. Herkesi görüyoruz. Ha, biri daha gidiyor. Hem de elinde şey olan. Bari diğer çocuk alsa. Alsana onu. Valla çıkarsa oradan arkadaşlar. Ay, lütfen alın. 34 saniye var. 92 idi az önce ya.
Yenildik arkadaşlar. Ya onu bile mi götüremiyorsunuz ya? Tamam öldük anladık da. En azından ben bir tanesini götürdüm. Ha? 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1,
Gitti.
0.
Aa ne oluyor? Of.
Yani.
Of ya arkadaşlar.
Onu olsaydı yani. Kazanacaktık galiba.
Yenecektik. O gitmedi bu arada.
Yanlış yoldan gitti.
Hı hı. Ben yolları bulamıyorum arkadaşlar bu oyunda. O kötülük. Ay. Aha. Aha. Şey var. Botosu var. Arkadaşlar ben bunu çok istiyorum. Ama görevi de yapamıyorum. Bulamıyorum. Dur Öyküş. Öykü çöpü ver çöpü. Allah. Tamam ben aldım.
O hayvan çok... Ben o hayvanı çok istiyorum.
Ben de.
Ama mavi aksolot bana ne zaman verecek telefonda?
Mavi aksolot mu?
Ya aksolot ne ya?
Blob blob.
Bulat ne zaman vereceksin?
Vereceğim.
Ha sen güncelledin mi?
Evet. Çoktan Öykü.
Ben güncellemedim.
Ay nasıl açtığıma bak. Aa arkadaşlar. Tidis geldi. Benim en yakın arkadaşım.
Çiz kim?
Şey. Mes.
Hı. Zıplayan olan mı?
Merhaba.
Ben de Melis sandım.
Aa arkadaşlar emojilere bakalım. Bu emojiler gelmiş. <laughs> Ya. Öykü. Dibine bak. Arkadaşlar ben de şey alayım.
Yanına gelebilir miyim?
Güzel tatlı bir hayvan alayım.
Yanına gelebilir miyim?
Bekle. Birlik ayıcını alacağım ben de. Elim kaldı. Elim. Ay dur. Bir dakika bekle yazayım. Bir.
Öykü az konuşma, tamam mı?
Hı hı.
Arkadaşlar sizlerle birlikte şimdi kıyafetimizi yapıyoruz. Tatlı bir kıyafet olsun istiyorum. Yüzümü değiştirsem mi? Anam ayağım. Ayağım. Ayağım.
Dur yanına geleceğim. Ay.
Ay tövbe estağfurullah. Ne oluyor ya?
Minnacık oldun.
Arkadaşlar ben şu an şu suratı ya da şu suratı kullanmak istiyorum.
Ayağım bir büyük bir küçük.
Az öyküsüz. Bunlardan birini kullanmak istiyorum ama ben en çok sevdiğim surat bu. Tatlı bir şey yapmak istiyorum. Tamam. Arkadaşlar şu duruşu istiyorum tatlı olması için. Saçım tabii ki de kalacak. Şu yeni gelen üstü alacağım.
Benim çok sevdim. Çok tatlı.
Ben de çok sevdim bu arada.
Ama altına hiçbir şey taşımıyorum. Da
Öykü kapı, öykü kapı annem. Ay, şunu alacağım arkadaşlar. Bence altına güzel oldu.
kapatmış. Kapatmış.
Neyi?
Kapıyı.
Tıkladı ya, aç aç. Ben de. Arkadaşlar bunu aldım. Şu eldiveni bir bırakalım. Kasvetli eldiveni. Bu parlıyor arkadaşlar bazen ben taktığımda direkt. Güzel tatlı bir ayakkabı olsun. Şu mu olsa acaba? Bu. Evet bu. Ben bunu çok seviyorum. Başka ne olsun arkadaşlar? Sırtıma güzel bir şey alayım. Tatlı bir şey olsun. Ney? Direkt çantamı alsam şöyle küçük bir tane ya. Hı, şunu alayım. Yok. Peki ne alayım?
Ben hiçbir şey almadım oradan.
Ha, şunu aldım.
Bence güzel.
Kaydedelim. Kötü bir şey.
Çok tatlı oldu şu an. Hep kara baba. Hep kara kara şeyler var. Bu kez de renkli şeyin oldu.
Çünkü renkli güncelleme. Ya elim böyle kaldı şu an. Çok sinirim bozuldu. Bir tane aldım Öykü.
Ah. Daha zaten var.
<laughs> Arkadaşlar ben Tezisi çok seviyorum. Sizin de arkadaşınız olabilir. Numarası buraya yazıyor. İsimde. <laughs> Çok tatlı. Ben çok seviyorum onu.
Bir ayında sana bu şey Melis mi? Ay Melis'miş diyeceğim. Hep. O Melis mi verdi?
Hayır. Elisa verdi.
Heh.
Arkadaşlar bir ayıcının adı artık Vera.
Ya niye ya?
Vera. Çok tatlı oldu bence. Veracık. Pembe uzaylı blob var. Aa, seviyorum yalnız.
Neyi seviyorum?
Ev hayvanım seni seviyor. Ya onun öyle bir cümle var ki.
Ama
Sen de sandalye getir Öyküş.
Tamam.
Oy. Kıramıyorum ki. Bir dakika arkadaşlar, şu an bir şey yapmaya çalışıyorum. Ah! Elim gidiyordu. Öykü. Gitti şu an. Çöpe attım yanlışlıkla. Ay. Bir şey halletmeye çalışıyorum da arkadaşlar şu an burada. Onun mücadelesi. Heh.
Hey. Şu an hiç her şeyi zor getirdim sandalyeleri.
Elim kaldı.
Heh. Oh.
Arkadaşlar Tidis de bayağı zengin. Oyuna para yatırıyor. Video oyunu. Kanalım.
<laughs>
Bugün kanalım için video çekiyoruz yazdım. Ya elime bakar mısın Öykü dansıma? Ne kadar güzel dans ediyor.
Aba.
Ne güzel dans ediyorum ya.
Aba.
Ha.
Ben de şundan aldım.
Ben de. Ya sinirim bozuldu. Of.
<laughs> Niye bu?
Tipime bak az. Yürüyüşüme bak. Ya arkadaşlar ya iyi misin diyor.
Niye?
Hayır yazacağım. Ay. Ay çok komik. İyi misin diyor bana. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Biz kanal güncellemeyi tanıtıyorum videosu çekmiyor muyduk ya? Tidis'le çekelim bari. Ay akşam oldu birden. Neyse. Yazdım ki anlasın.
Aa, şey gelmiş.
Yanlış.
Daha kolay yürü.
Oo, yeni mi öğreniyorsun Öykü? Ben iki tane kutu buldum, sürpriz kutu.
Evet. Nerede?
Biri evin içinde, diğeri neredeydi arkadaşlar? Diğerini unuttum.
Nereye mi geldi?
Evet.
Hı. Ben deniz oyunundaki evde herhalde duruyor sanıyordum.
Yok. Bu arada arkadaşlar helikopter verdi. Bunları açan varsa şu helikopteri verdi.
Sen onu açtın mı?
Kullandım zaten. Öykü helikopteri kullanıyorum ya ben.
Aa, doğru, bir kere ben oralardaki açmıştım.
Açtın mı? Nasıl fark ettin? Bildiğim yani.
Öykü görünüyor.
Hı.
Bak Öykü yeni ev bu.
Hı.
Benim videomu izlersin görürsün tamam mı her şeyi yeni.
Hı hı.
Ay bir dakika. Heh. Anlatıyor. Burada Öykü şöyle şeyler gel bak. Şey zıplamak için. Bak.
Paten mi o? Ha.
Hayır.
Altında.
Öykü tavşanları bulmanız gerek. Sky 1 milyon tane tavşan yakalamış.
Hı?
Daha güncelleme yeni geldi hem de.
Ne zaman? Bugün.
Ben bir tane yakaladım.
Bugün.
Evet güncelleme bugün geldi Öykü.
Bugün hepsini yakaladı.
Hepsini değil 1 milyon tane. Bak ayrıca gizlediğim 1 milyon adet minik havuç buldum. Bu az mı çok mu diyor. Hani yıldız ya az mı ya da çok mu olduğunu bilmiyor.
Bence
Yani arkadaşlar
bu bayağı valla
Öykü 1 milyon. Bir de bayağı fazla bence diyor. Arkadaşlar şu bulutları çok seviyorum. Bu arada artık Gossip Girl de yazmış. Tuzlu sudan tatlı suya geçiş yapıyoruz yazmış. Artık arkadaşlar tatlı sudayız. Tuzlu suda değiliz.
gerçek.
<laughs> Şimdi ben ne yapsak arkadaşlar? Bir dakika. Tidis gelsin.
Tidis. Ratatatiri, ratatatiri. Sende o mu vardı?
Öykü bak havuç toplayabilirsin buradan.
Hı, tamam. Dur ben de tableti getiriyorum. Senin yanına geleceğim, tamam.
Arkadaşlar gizem admin yok. <laughs> Yani havuç şey buldum. Bunlar genellikle arkadaşlar evlerin olduğu yerlerde oluyormuş. Onu anlamış olduk. Şurada da var. Allah! Yanlış. Alem ben seni. Başka var mı? Başka var mı etrafta? Şu an 3 tane, 4 tane, kaç tane oldu bilmiyorum. 4.
Geldim. Ben de yanına ışınlanıyorum.
Ay Tidis'i unuttuk.
Tidis.
Kız neredesin? Hı. Dur Tidis dur. Tidis dur. Sinirlendim.
Tidis nereye uçtu?
Şöyle arkadaşlar.
Ben de gireceğim oyuna. Ama benim de güncellememi yap. Yoksa senin yanına ışınlanamıyorum. Ben hala ama şey bak.
Dur Öykü. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
1 milyon yak.
Öykü ne diyorsun? Abart, daha 1 milyon yaklaşmadık bile. Arkadaşlar kanalımı 30 abone yapmaya çalışıyoruz. Hadi inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
İnşallah en sonda 100 abone olur.
Görüşürüz. Ya, o olacak tabii ilerledikçe. Güzel güzel. 30 abone yapalım. Çok sevinirim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Haydi bay bay. Sizleri çok seviyoruz.